Güzelmiş ha. O adam da giyinmiş baksana. Oo, asker elbisesi giymiş. Güzel elbiseymiş. Ama bak uçakta geldi. Of. Çok iyi uçakmış değil mi? Ha?
Geçeriz bile.
Bakalım ama çok sağlam uçakmış ha.
Biz öyle uçak var mı? Önce başlamasın.
Hadi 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 çabuk gaza bas.
Niye?
O nasıl yol öyle?
Cortana to Kilo Actual.
Hadi bas gaza oğlum, bas gaza, yarış başlıyor. Hadi gaza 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 oğlum gaza.
Ne var bir de? Başka uçaklar da mı var?
Başka uçak yok.
Affirmative, Kilo Actual. I'll scan for a new LZ.
Uf, şimdi uçacağız.
Chief, got it. Get us out of here.
Muhteşem bir uçuş geliyor. İşte bu kadar.
Gidecektik uçak.
I don't know.
Uçak hala önde gidiyor bizden.
Looks like a fortification of some kind, but it hasn't been used in centuries.
Oo, başka adam da var önümüzde. Oo, başkaları da varmış. Onları da geçmemiz gerekiyor.
Ne diyor?
Okay, new LZ found. We don't have long. This ring is going to go nuclear in 3 minutes, and we do not want to be here when it does.
Bilmiyorum ki.
Marines, I've added coordinates to your nav.
Adamı yakalayamadık hiç. Bu araba da amma yavaşmış ha.
Be there for evac in 3 minutes.
Ha?
Bu araba da amma yavaşmış böyle.
Hey, keep your head down. There's two of us in here now.
Bizim araba mı? Ne bizim araba hızlı.
Look at these ancient relics. It almost looks like something lives here.
Ama adamı yakalayamadık hiç. Baksana adam tam nereye gitti bile. Biz hala gitmeye çalışıyoruz. Nerede o adam? O biri daha geldi.
Whoa, Banshees! Look out!
Of of of. Görüyor musun yanımızdan nasıl uçaklar uçtu?
Biz de mi?
Ne ama bizim arabamız da çok yavaş gidiyor yani. Bir türlü yakalayamıyoruz kimseyi.
Alert!
Uçağa geçtik mi değil mi?
Banshees, fast and low.
Aa, gene çarptık işte ya.
Baba en iyisi biz hızlı araba alalım.
Babacım başka araba vermedi. Bunu seçtik sadece.
This is Cortana to all air support units. I'm sending you coordinates for an LZ, requesting immediate evac. Repeat, all air support units to the LZ.
Bu uçağa geçtik mi değil mi?
Çok yaklaştık ona. Geçeceğiz galiba. Şimdi geçiyoruz onu. Çekilin şuradan. Çok yanlış oldu şimdi.
That's not the most reassuring choice of words.
Burada yakalayabilirsek yakalayacağız galiba. Bakalım.
Uçak da mı buraya
This cave is
Uçak
geldi?
not a natural formation.
yukarıdan gitti. Uçak yukarıdan gitti. Hazır mısın uçuşa?
Ha.
Bam.
I don't like this. Comms have gone quiet.
Kilo Actual, do you read? Kilo Actual.
Gördün mü üstümüzden küçük uçak? Oo, gene uçtuk. Bak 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 bak. Nasıl dip dibe geçtik.
Good to see you again, pilot. I do not want to reach that LZ without you.
Baba biz başka araba
Çarptık yani, bu kötü oldu yani.
Başka mı araba? Ha?
Yok oğlum, başka veremiyor ki, bir tek bunu seçebiliyoruz.
Cortana to all units, the LZ is right ahead.
Oradan bir tane gitti.
We have 30 seconds before the ring superstructure begins to collapse.
O gitti oraya, onu yakalamamız lazım şimdi. Şuradan uçacağız, bakalım nasıl uçuş olacak. Of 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 of.
Bakalım nasıl uçacak?
Evet,
15 seconds, Chief.
Buradan.
az kaldı, yarış bitiyor birazdan.
Baba buradan da zıpla.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Zıplama yeri yok ki.
We're not gonna make it.
Baksana, yakalayamadık bir türlü uçağı. Uçak kaçtı.
Nereye yapacağız?
Ama bundaki amaç uçağı yakalamak değilmiş herhalde.
Ha?
Ha, bunda uçağı yakalamıyormuşuz ki zaten.
Pilot, this would be a very good time to leave.
Ha?
O uçağı takip ediyormuşuz. Bas bakalım. Oo Kadir. Bak bu arabayı kazandım, beyaz.
Evet.
Süper araba kazandın ha. Şimdi bir tane daha yarış yapalım mı istersen?
Evet.
Tamam.
Araba.
Bas bakalım. Diyor ki ha, puan kazanacakmışız. Mesela ne yapacağız biliyor musun? Bu arabayla atlayıp zıplayacağız ama da oraya gideceğiz ama.
Turn around when it is safe to do so.
Oraya giderken yapacakmışız. Hadi bakalım. Böyle zıplaya zıplaya gidelim. Çarpınca bütün puanlarımız gidiyor tabii ki de. Şimdi şöyle kestirmeden gidelim. Bak oradaymış bizden istediği yer. Bak ekranda yukarıda puanlar yazıyor ya oğlum, sarı sarı. O puanları toplayacağız. Onu 25.000 yapmamız lazım. O zaman kazanmış olacağız.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Hem de o daha iyi çarptığımızı saymadım. Hem de o beyaz çizgiye gitmemiz gerekiyormuş. O zaman onun istediğini yapmış oluyoruz.
Beyaz.
Uf, sudan nasıl geçtik gördün mü?
Here's some traffic I prepared earlier. Show me what you got.
Kaç dakikamız var? 2 dakika 57 saniyemiz kalmış. Bence çok iyi başarabiliriz aslında. Çok kolay gibi gözüküyor değil mi? Bu takla atma sakın. Hayır. Bak takla atınca hepsi gitti. Gördün mü? Bütün puanlarımızı aldılar bizden şimdi takla attık diye. Ağaca çarparsak da bütün puanlarımız gidebilir. Çarpacağız büyük ihtimalle. Aa, çarpmadık. Oo. Çok iyi geçtik ormandan, gördün mü? Eyvah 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 eyvah. Evet, gene çok iyi geçtik ormandan.
Gelme mi?
Evet. Oo, buradan da geçebileceğiz mi acaba? Geçtik geçtik. İşte hala çarpmadık. Çok iyi gidiyoruz. Aa, ne oldu? Bütün puanlarımız gene gitmiş. Bir yere mi çarptık? Çarpmadık aslında. Eyvah. Şimdi puan toplamadan oraya giremeyiz. Oyunu bitiremeyiz. Şimdi puan toplamamız lazım. Kaç olduk? 12.000, 14, 15, 16.000. Aa, 24 olacak şimdi. Evet, artık bence oldu. Gidelim mi oraya istersen?
Evet.
Hayır. Aa, ben o evi hiç fark edemedim bir anda. Bütün puanlarımız gene gitti babacığım ya. Şimdi gene 25.000 puan yapmamız lazım tekrar. Kaç oldu puanımız? 13.000 oldu. Ama oraya kadar olabilir büyük ihtimalle.
Şarkı cevabını biliyorsun.
Hı? O zaman gene oynarız, tamam mı babacığım? Bir dahaki oyunlarda görüşürüz artık.
İnek kazanamadı.
Hadi bay bay bakalım babacığım.
Bye bye.
Bay bay. Bir dahaki oyunlarda görüşürüz.